Antalya'nın yeni nesil dijital kanalı Antalya City Guide ile geleceğimizin temellerinin atıldığı, küçük kalplerin kocaman hayaller kurduğu bir anaokulunu tanıyacağız. Gelin hep birlikte bu eğitim kurumunu birlikte ziyaret edelim. Yükseliş Anaokulu'nda çocuklar erken yaşta İngilizce ile tanışıyorlar. Oyunlar, şarkılar, interaktif aktiviteler sayesinde İngilizce öğrenmek eğlenceli bir hale dönüşüyor. Sadece bir ders olarak değil, hayatlarının bir parçası olarak benimsiyorlar İngilizceyi. Bu sayede gelecekteki eğitim hayatlarına büyük bir avantajla başlıyorlar. Merhaba.
Hello.
Bu yaş grubundaki çocuklara nasıl İngilizce öğretiyorsunuz? Zor olmuyor mu?
No, it's not difficult. Turkish forbidden for us. We just speak English and it's very good. They understand everything. They are so brilliant, so smart.
Clap your hands.
Stomp, stomp, stomp your feet.
Stomp, stomp, stomp your feet.
Swing, swing, swing your arms.
Swing, swing, swing your arms.
Dance, everybody, and sing with me.
Dance, everybody, and sing.
Sanat bu anaokulunun olmazsa olmazlarından. Çocuklar burada resim, heykel, el işi gibi birçok sanat dalıyla iç içe büyüyor. Yaratıcılıklarını geliştirirken kendilerini ifade etme biçimlerini de geliştiriyorlar. Her çocuk kendi rengini keşfederken aynı zamanda sanatın büyülü dünyasında özgürce dolaşıyorlar.
Sing with me. Jump, jump, jump around.
Jump, jump, jump around.
Touch the sky and touch the ground.
Touch the sky and touch the ground.
Spor bu anaokulunda sadece bir aktivite değil, bir yaşam tarzı. Çocuklar burada erken yaşta jimnastik, yüzme, dans gibi sporlarla tanışıyorlar. Fiziksel gelişimlerinin yanı sıra disiplin, takım çalışması, özgüven gibi değerler kazanıyorlar. Sağlam kafa sağlam vücutta bulunur felsefesiyle hem öğreniyorlar hem eğleniyorlar.
Na, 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 I'm so happy. Oh, so happy. Sing with me.
Evet, en büyük gezegenimiz neydi? Jüpiter.
Bu anaokulunda çocuklar sadece bugüne değil, yarına da hazırlanıyor. İlkokula giriş döneminde çocukların psikolojik, akademik, duygusal anlamda hazır olmaları büyük önem taşıyor. Burada çocuklar okuma yazma, matematik, problem çözme gibi temel becerileri eğlenceli ve kalıcı bir şekilde öğreniyorlar. Ayrıca özgüvenleri yüksek, meraklı ve öğrenmeye açık nesiller yetişiyor.
I'm so happy, oh so happy. Sing with me. Na na na, I'm so happy, oh so happy. Sing with me.
Yükseliş Koleji Anaokulu çocukların gelişimine odaklanan, sevgi dolu ve deneyimli öğretmenlerle Antalya'da fark yaratan bir kolejdir.
Yükselişle büyüyorum, okulumu seviyorum.
Sing with me. Na na na, I'm so.